Herkese merhaba arkadaşlar, Kripto Expert kanalına yeniden hoş geldiniz. Bilindiği üzere dün analiz yapamadım. Onun için bugün güzel bir analiz yapacağım arkadaşlar. Bitcoin'den başlayıp Ethereum, Binance Coin, Ada Coin ve XM ile sonlandıracağım. Bir sonraki videoda hangi coinlerin incelenmesini istediğinizi, destek ve dirençlerine bakmamı istediğiniz coinler varsa yorum kısmına yazarak bana bildirebilirsiniz arkadaşlar. Ben arasından seçip en çok beğeni alanı seçip ona göre hareket ediyorum. Onun haricinde Telegram grubumuz açıldı arkadaşlar. Açıklama kısmındaki linkten katılabilirsiniz. Orada da anlık önemli olayları paylaşmaktayım. Şimdi hemen bir Bitcoin ile başlayalım. Coin Market Cap'ımızı açtım ve incelemeye başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi kripto market cap'ımız bir önceki güne kıyasla %0.65'lik bir büyüme göstermiş. Ve şu anda toplam market cap'ımız 1 trilyon 706 milyar dolara gelmiş arkadaşlar. Adım adım 2 trilyon dolara doğru gidiyoruz açıkçası. Dominansimiz ise artmış arkadaşlar. Bitcoin dominansı %61.3'e gelmiş. Ben her videoda söylemekteyim, 58'in altına 60'ın altına düşse daha güzel olur. Neden derseniz altcoin'lere daha fazla para girer arkadaşlar. Bitcoin'den çıkan altcoin'e yönelir. Hemen Bitcoin'e şöyle hızlıca bakarsak şu andaki değeri 56.072 dolar arkadaşlar. Son 24 saatte %2.36'lık bir yükselme göstermiş ve 7 günlükte ise %14'lük bir yükselme görmüş arkadaşlar. Market çapına baktığımızda 1 trilyon 45 milyar dolarda şu anda. Ethereum'a gelecek olursak şu andaki değeri 1777 dolar. Son 24 saatte %2'lik bir düşme yaşamış. 7 günlükte ise %14'lük Bitcoin izlercesine bir yükselme söz konusu. Market çapı ise 203 milyar dolarda. Üçüncü sırada Binance Coin yerini korumaya devam ediyor ve 43 milyar market çapı var. Son 24 saatte yerinde saymakta açıkçası. 7 günlükte ise %18'lik bir artış söz konusu. Ada Coin'ine bakacak olursak 5. sırada Ada Coin'i yerini korumaya devam ediyor. Şu andaki değeri 1.12 dolar. Son 24 saatte %3'lük bir düşüş yaşamış ve market çapı 36 dolar civarında arkadaşlar. Hemen şimdi Bitcoin analizimize başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Bitcoin'imiz güzel şekilde yükselmeye devam ediyor açıkçası. Bizim için önemli olan bu tepeyi kendi rekorunu kırması. Onun için önümüzde bir adet direncimiz var 57.457 dolarda. Burayı kırdığı takdirde yeniden rekorunu kıracağını düşünmekteyim. 60.000, 65.000'lere kadar çıkması muhtemel. Onun haricinde burada bir adet desteğimiz var 48.997 dolarda arkadaşlar. Burayı kırması halinde ise 46.000 dolar civarına yeniden düşebilir. 47.000 dolar civarına yeniden düşebilir açıkçası ama kıracağını düşünmüyorum. Şuradaki gibi kötü bir düşüş gelmezse açıkçası böyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Örnek vermem gerekirse ne olur arkadaşlar? Bir geri çekilme düzeltme yaşayabilir. Daha sonra burayı patlatabilir açıkçası. Burayı kırmaya bağlı her şey. 57.457 dolar bizim direncimiz. Hemen indikatörümüze baktığımızda görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, mavi çizgi kırmızıyı nerede kesmişse orada bize güzel bir alım fırsatı, yükseleceğine dair bir sinyal vermekte. Mesela burada 1 Mart'ta mavi çizgi kırmızıyı kesmiş ve yukarı doğru çıkmış arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Hemen şöyle baktığımızda 1 Mart'a tam başından da almıyorum. Hani geç yakalamış falan olabiliriz. Ortalarından veya sonlarından alayım. Görmüş olduğunuz gibi 46.000 dolar civarında arkadaşlar. Misal buradan alan birisi 46.000 dolar. Nerede yükselmeyi bırakmış? Tam şuralarda bir yerde. Zirveyi görmüş misal 52.500'de 46'dan alan birisi 52.500 dolar civarında satabilirdi. Bu da bize hemen ölçelim. 46.000'den alan birisi görmüş olduğunuz gibi 3 günde %15, %14'lük bir kar elde edebilirdi arkadaşlar. Hemen şuraya da bakalım. Misal burada 7 Mart'ta arkadaşlar bir yine kesme gelmiş. Hemen buradan bakarsak ortalarından alıyorum arkadaşlar. 48.500 dolar dersek zirveyi görmüş, yani 57.000 doları görmüş, 9.000 dolar artmış arkadaşlar. Hemen şöyle yaparsak arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi yani 3 günde arkadaşlar %18'lik %19'luk bir kar bırakmış arkadaşlar. Ben bu indikatör ile çalışmaktayım. Gerçekten %85 %90 tutmakta arkadaşlar. Bu şekilde kırma vesaire olunca ben Telegram grubumuzda paylaşacağım. Onun için Telegram grubumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bitcoin hakkında söyleyeceklerim bu şekilde. Hemen Ethereum'a geçelim hızlı bir şekilde. Video fazla uzun olsun istemiyorum. Evet, Ethereum şu anda 1772 dolarda ve 1763 dolarda bir adet desteğimiz bulunmakta. Burayı kırdığı takdirde yeniden 1650-1700 dolar arasına geleceğini düşünmekteyim. Onun haricinde bir adet direncimiz var. 1846 dolarda arkadaşlar. Burayı kırdığı takdirde ise kendi rekoruna egale edeceğini düşünmekteyim açıkçası. Yine şöyle olabilir. Burayı bir kırar, düzeltme gelir arkadaşlar 1680-1700 dolara. Sonra bir fırlar yeniden 2000 dolara doğru. Tabii ki bu benim görüşüm, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onun için stoplu ilerleyenler 1700 doların altına koysalar iyi olur, 1650 dolar civarına. Çünkü 1700 doları kırabilir arkadaşlar. Düzeltmede tabii ki düzeltmede kırılabilir. Ama yükseleceğinden eminim açıkçası. Ne zaman olur bilmiyorum ama güzel yükseleceğini düşünmekteyim. İndikatörümüze baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu anda mavi kırmızıyı aşağı doğru kesmiş ve bir düşüş sinyali vermiş arkadaşlar. Belki şu andaki düşüşten bahsediyor olabilir. Buradan mavi tekrardan yukarıya kıvrılabilir açıkçası. Görmüş olduğunuz gibi burada yeniden mavi kırmızıyı kesmiş arkadaşlar. 6 Hatta şöyle bakarsak geç girmiş sayalım ve evet 6 Mart'ta arkadaşlar. Misal şuranın ortası 1572. 1572'den giren birisi arkadaşlar nereye yükselmiş? 1872'ye yükselmiş. 300 dolar. 300 dolarlık bir kar elde etmiş olacaktı 4-5 günde. Gerçekten işe yarar bir indikatör açıkçası. Ben bunları Telegram grubunda yakaladığım zaman anlık olarak paylaşıyorum. Siz de Telegram grubumuza açıklamada yer alan linkten katılabilirsiniz arkadaşlar. Ethereum hakkındaki düşüncelerim de bu şekilde. Hemen 3. coin'imiz Binance Coin'e geçelim. Binance Coin şu anda 280 dolarda arkadaşlar. 289 dolarda bir adet direncimiz mevcut. Burayı kırması halinde yeniden rekorunu kırmayı deneyeceğini düşünmekteyim arkadaşlar. Onun haricinde 270 dolarda bir adet desteğimiz var. Burayı kırarsa da bunun yarısına kadar gelebilir açıkçası. Ben 250 dolar civarına gelebileceğini düşünmekteyim. Yine Bitcoin'de olduğu gibi burayı kırabilir arkadaşlar. Sonra tekrardan yükselebilir. Onun için stoplu ilerliyorsanız biraz aşağılara koymanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü uzun vadede güzel kazandırabilecek coinlerden birisi Binance Coin. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Bunlar benim görüşüm sadece. Hemen dördüncü coin'imiz Ada Coin'ine geçelim arkadaşlar. Ada Coin'ini belki de kanalda ilk defa inceliyor olabilirim. Şöyle bir bakalım. 1.12 dolarda şu anda ve 1.17 dolarda bir adet direncimiz var arkadaşlar. Bu Ada Coin'in önünde ciddi derecede dirençler mevcut gibi açıkçası. Ama en sağlamı 1.17 dolardaki gibi göründü arkadaşlar bana. Ama şuralarda da daha fazla dirençler mevcut tabii ki. 1.17 doları kırdığı takdirde 1.30'lara gelebilir açıkçası benim düşüncem. Onun haricinde 1.08'de bir adet desteğimiz var. Burayı kırması halinde ise 1 dolar civarına yeniden düşebilir ama kıracağını zannetmiyorum. O kadar düşeceğini sanmıyorum açıkçası. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak Bitcoin düşerse ADA da düşebilir ama bir önceki yükselişte siz de biliyorsunuz ki diğer tüm altcoin'ler ve Bitcoin düşerken ADA coin'i fırlamıştı. Yine bir geri çekilme olabilir arkadaşlar. Burayı kırabilir. Misal 1 dolar civarına gelebilir. Daha sonra ise yeniden yükselebilir. Genelde hep böyle inişli çıkışlı oluyor. Zaten en güzel, en doğalı bu oluyor arkadaşlar. Direkt yükseliyorsa onda bir iş vardır. Hemen düşer, hemen çakılır açıkçası. Evet, hemen indikatörümüze bir bakalım. Görmüş olduğunuz gibi mavi kırmızıyı aşağı doğru kesmiş arkadaşlar. Düşüş sinyali vermiş. Misal şuradakinde 24 Şubat'ta bize bir alış sinyali vermiş arkadaşlar. Yükseleceğine dair sinyal vermiş. 1.035'ten alan birisi görmüş olduğunuz gibi 1.50 dolar civarına çıkmış arkadaşlar. Gerçekten 2-3 günde yine %30 %40'lık bir artış göstermiş açıkçası. Ada Coin hakkında söyleyeceklerim de bu şekilde arkadaşlar. Son coin'imiz olan XM Coin'ine bakıp videoyu sonlandıralım. Gerçekten uzun bir video olsun istemiyorum. Hem siz sıkılmayın diye hem de ben editlerken zorlanmayayım diye. Hemen XM Coin'e baktığımızda görmüş olduğunuz gibi şu anda 0.59 dolarda ve 0.73 dolarda bir adet direncimiz mevcut. Burayı kırması halinde yukarı doğru çıkacaktır diye düşünmekteyim. 0.56 dolarda ise bir adet desteğimiz mevcut arkadaşlar. Burayı kırması halinde 0.50 dolarlara kadar düşebilir. Buradaki yükselme sebebi bilindiği üzere ayın 12'sinde yani yarın gerçekleştirilecek olan airdrop arkadaşlar. Onun için millet elinde XM tutmaya başladı. Ama yarın airdrop geçtikten sonra gerçekten fiyatında oynamalar, ciddi şekilde oynamalar olabilir arkadaşlar. Neden derseniz airdrop geçtikten sonra herkes elindeki XM'i satabilir arkadaşlar. Bu da ciddi derecede düşmesine neden olabilir açıkçası. Onun için eğer sizin de elinizde XM varsa arkadaşlar stoplu ilerlemekte fayda var. Ne kadar az zarar edersek o kadar iyi. Bilindiği üzere yarın airdrop'u var arkadaşlar. Onun için 0.50 dolar civarına stop koyabilirsiniz ama düzeltme vesaire olabilir açıkçası, 0.50'yi geçebilir arkadaşlar, kırabilir. Tabii ki Bitcoin'e bağlı olarak belki yeniden yükselişe de geçebilir. Son gün yani bugün alım fazla olursa yükselmesi de muhtemel açıkçası. Benim de elimde bir miktar bulunmakta. Stoplu ilerliyorum arkadaşlar. 0.45 dolara stop koydum ben, ne olur ne olmaz diye. Airdrop'tan sonra ciddi derecede bir düşüş bekliyorum açıkçası. Tabii ki kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim düşüncem tamamen. Bu videomuzda bu kadardı arkadaşlar. Telegram grubumuza katılmayı unutmayın. Açıklamadaki linkten katılabilirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.